Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene yayındayız ve bu videoyu yayında çekiyoruz. Bir önceki videomun istatistiklerini şuraya bırakıyorum. Eğer oklar yeşili gösteriyorsa video sonuna kadar izlemişsinizdir. Eğer oklar aşağıya gösteriyorsa demek ki videoyu çok fazla ilgi göstermemişsiniz anlamına geliyor arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi dokuz tane winim kaldı. dokuz win sonrasında Türkiye'de gene YouTube'lar arasından ilk ben alacağım. Şu an e, sezonun ikinci günündeyiz ve ben gene kostümü hemen ilk alanlardan olacağım büyük ihtimalle. Görmedim henüz alan YouTuber arkadaşlarımdan ve çevremden. E, dokuz win kaldı. dokuz win sonra e, bu güzel kostümü alacağız. Şimdi hızlı bir şekilde maçlarımıza geçelim.
Mother knows best.
To sleep, perchance to
Yalnız bizim takım çok iyi oynuyor ha. Takım önde basıyor falan. İyi. Takımın, takım oyuncularımın oyunu bilmesi çok iyi abi. Çok önemli. Takım oyuncularım çok iyi oynuyor. Takım oyuncularım çok iyi oynuyor abi. Mükemmel oynuyor. Önde basıyorlar, e, kontrol yapıyorlar.
Time for a field trip. I don't want to say this twice.
To sleep, perchance to dream.
Aa, karşıdaki Mortis şey, e, bot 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 bot. Bot oynuyor. Oley bot. Zaten bot bir karakter de işte. Aha. Aha.
To sleep, perchance to dream.
Wait till I tell the kids. Don't make me go there.
Güzel. Güzel windi ya. Takım çok iyiydi takım arkadaşlarım. Takım arkadaşlar inanılmaz iyi oynadılar. Mükemmeldi bence. Güzeldi. Ve bu arada Elmas iki. Solo Elmas iki oldum bu arada. Çok da denk, iyi denk geldi abi. Solo iki ol, e, Elmas iki oldum. Ve solo modda oldum. Normal takımda sürekli oluyordum. Ama video denk gelmesi de bir ayrı hoş oldu. Vallahi gayet iyi. Devam ediyoruz. Eve iyidir ya. Eve candır vallahi. Eve, Eve'ye böyle ağır bir nerf gelmediği sürece ben sürekli Eve oynarım. Yani böyle canını dört bin iki yüzden e, üç bine indirmedikleri sürece ya da hasarını e, böyle a- bin indirmedikleri sürece abi ben sürekli every time play Eve yani.
Form. Pathetic. You're grounded. What a waste of resources. How adorable.
Tik, tik Allah seni kahretmeye. He, daş olasın daş. Lan oynasana.
Dear, now I have to use force.
Ya Tik niye saldın be güzelim ya? Biz nasıl taşıyacağız seni şimdi ya? Aa, Tik. Kankam bitirdin bizi be kankam ya. Kankam niye oynamazsın ki ya?
Mind your language.
Kankam niye oynamazsın ki ya? Benim internette zortluyor gene ya. Benim internet gene zortluyor abi ya. Ha geldi, bizim Tik geldi, oynuyor oynuyor oynuyor. Güzel güzel. Bizim Tik geldi abi, güzel güzel. Güzel güzel güzel. Bizim Tik'in gelmesi iyi oldu abi. Abi Tik önemli ya. Tik. Tik bayağı iyi oynadı. Maçın başı iyiydi. Bu arada elli like kalmış. E, iki yüz like'a arkadaşlar. Şöyle bir elden ele. Atmayan varsa like'larını atarlarsa çok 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 mutlu olurum. Teşekkür ederim. İnternet bir salırsan beni. Ben bir oyun oynayacağım da hani. <laughs> Beni bir salarsan ben bir şurada bir kostüm alacağım. Max kendini akıllı zannediyor ama akıllı falan değil abi.
Oh dear, now I have to use force.
Güzel aldım.
Useful and mostly harmless.
Niye bu maç böyle ortada gitti abi?
Aren't they lovely?
I don't want to say this twice.
Çok iyi abi. Ama hala gerideyiz. Niye böyle abi?
Oh dear, now I have to use
Niye hala bu kadar gerideyiz? O kadar oynamamıza rağmen.
useful and mostly harmless.
Ölmeseler bari.
Oh dear, now I have to use
Ölmeseler bari dedik, kendimiz öldük abi. Ama kendimi bir anda şeyde arada buldum abi. Çok iyi. Çok çok güzel maçtı. Güzel maçtı. Çekişmeli maçtı va- valla. Rakip ikinci maçta bir açılma yaşadı. Bir açıldı böyle bir. Son üç maç kaldı. Aga. Ah, ah, vurmaya neydi? Tam böğrüme vurdun Tara. Tam böğrüme geldi Tara. Tam böğrüme geldi reisim. Tam böğrüme geldi reisim. Tam böğrüme geldi. Ee, Amin'le hoş geldin, selamlar. Beni bir terk edersen. Ya bu Tara niye sürekli aksesuarlarını bana kullanıyor abi? Sanki bana kullanıyormuş gibi geliyor. Benim can toparlamam lazım abi, bir dakika. Can toparlamasyon yapmamız lazım. What the? Canım azdı abi. Ulti canım biraz çok atmam lazım. Çünkü attığım gibi eridim burada. Biraz sattım gibi oldu ama. Vay şura çok şey olmuş abi. Baksana Blue Team bir, Red Team sıfır yazıyor. Çok iyi değil mi abi scoreboard? Scoreboard çok iyi olmuş. Ben şu an sanki bir tık satıyorum gibi geliyor bana ya.
Yalnız bizim Eevee bütün canını, malını, her şeyini ortaya koyuyor ve oynuyor ya. Helal olsun, adam aksesuar bastı. Topu tutmak için. Adam gerçekten yürekten ve kalpten inanmış ya. Buradan bütün yürekten ve kalpten oynayan Brawl Stars oyuncularına selam olsun. <laughs> Çok iyiydi abi. Güzel. Bu arada Darryl kostümünü aldık. Bir tane win'e ihtiyacımız vardı ve abi internet sağ olsun ya. Allah razı olsun. Buradan tüm Türk Telekom çalışanlarına, müdürlerine, yönetim kuruluna çok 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 sevgi ve saygılarımı arz ederim. Arz. Arzu senalar olsun buradan. Bütün çalışan, personel, Türk Telekomünikasyon, müşteri hizmetleri. Allah razı olsun abi. Allah sizin yani nasıl bir nasıl bir böyle şirket ya, mükemmel ya Türk Telekom. Mükemmel ya. Mük mük. Türkiye'nin en iyi interneti ya. Ya nasıl beceriyorlar bu en iyi internet olma olaylarını? Gerçekten professional ya. Ya Tara bir defa da vurma ya. Gözünün yağını sevdiğim ya. Yeter lan. Bir defa da vurma bana ya. O kadar saattir oynuyorum. İnternette bir sıkıntı yok abi. Son maç. Bak bak olanlara bak abi.
Hadi come on. Come on, last one. Come on. Çok güzel maçtı. İnanılmaz çekişmeliydi abi maç. Çok çok iyiydi abi. Çok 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 iyiydi abi. İnanılmaz güzeldi maç. Mükemmeldi abi. Çok çok iyiydi. Ve Darryl kostümünü göster diyoruz. Ama almayacağım. Önce bir rakiplerimi tebrik etmek istiyorum abi. Öncelikle Eevee'nin profiline bakmak istiyorum abi. otuz dokuz bin kupa. Çok iyi. Güzel profil. kırk iki bin kupa. Gayet güzel bir profil. Rakiplerimize bakıyoruz. kırk bin. Ama çok iyi oynadı Tara. Bu ne abi? Yan hesap. Belli. Bu arkadaş her şey on bir basmış. Mükemmel zengin bir arkadaşımız ama işte para bazen yeteneğinin önüne geçemiyor. Olsun, canı sağ olsun o da. Allah razı olsun ondan da. yirmi beş bin, e, yıldız puanı vererekten artı özel rozetiyle beraber izniniz olursa şöyle almak istiyorum. yirmi beş bin verdim ve çarpışma testi Darryl kostümü hayırlı ve uğurlu olsun abi. Bir de emojisini aldık. Şöyle Darryl kostümünü alıyorum. Şuradan şunu seçiyorum abi. Şöyle yaptım. Bir dakika, seçemedim abi. Kardeşim bir alır mısın? Heh. Ya kardeşim şunu al. Heh, güzel. Tamam. Şöyle abi. Emojisini de şuraya koyalım abi. Şunun yerine şunu koyalım. Oy, çok tatlış. Çok tatlış abi. Şöyle bir tane emoji bırakalım şuraya da klandakiler bir şey yapsın. Oha abi, emoji mi aldın? İnanılmaz güzel. Dur. Ben şöyle paylaştım abi. Çok iyi. Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Gene Türkiye'de, e, hemen bir iki günde, e, kostümümüzü aldık. E, umarım sizler de oynayıp, e, yıldız puanınızı biriktirip bu kostümü alabilirsiniz. Ben çok, e, sevdim ve tatlış bir kostüm oldu. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Çok ama çok iyi bakın. Bye bye.